Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Faruk'la birlikte mobil oyun oynuyoruz. Hoş geldin Faruk.
Hoş bulduk Furkan.
İşte oyunumuzda koşacağız. Yani birinci olmak için engeller koyacağız birbirimize. Engelleyeceğiz yani. Şu ninja şeyi verdi, <laughs> testere verdi.
Testere testere. Cas.
Oha, <laughs> ben bayağı gerideyim ha.
Lan.
Ha?
Oğlum bu haritayı bilmiyorum lan ben.
Ben de aynı oynadım burada da.
Aa, kaldım.
Ah, öldüm ben.
Öl.
Neredesiniz ya? Bayağı uzaklaştınız herhalde.
Really, nigga?
Lan oğlum durun la durun la. Şerefsizler.
<laughs> Kendimi vuruyordum kendi silahımla.
Lan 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 lan.
Hadi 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 bakalım. Hop.
Oha oha oha.
Aha, birini gördüm. O sen miydin yoksa?
Bilmiyorum ki. Sen gözlük takmıyor musun? Yeşil gözlük.
Evet. Sarı benimki.
Yok ben seni görmedim. Sarı mı pardon. Lan! Kırmızı şey alamadım.
Ben daha sizi göremedim ya.
Lan lan a, aha yanımdasın.
O sen miydin?
Şerefsiz Furkan.
<laughs> Sen de baya.
Aa, hadi hadi hadi. Au!
Ah, dördüncü oldum.
<laughs> Za.
<laughs> Şerefsiz.
X'te.
Oha, on beş. iki tane on beş.
Range run.
on beş level verdiler la bize, iyi yerler bunlar.
beş level mi? Oğlum ne oluyorsunuz lan?
Range run.
Ben şöyle bir baştan hemen sizi bir geriye atayım.
Abi.
Allah belanızı vermesin. Koş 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 koş.
Hadi bakalım, hadi hadi.
Tuzak. Yes.
Ben, beni tutturdun.
Ya. <laughs> Aramaz ya.
Tabii canım.
Tuzak.
Allah Allah, sürekli beni tutuyor.
Lan şerefsiz.
<laughs> Birinciyim hele.
La oğlum bir durun la.
Aha.
Ya buz oldum ya. Zıplayamadım bak şerefsizler yüzünden. Lan.
<laughs> Kendimi
Şerefsiz Furkan'a bak. Geri gelin. Bir daha geri gelin. Şerefsizler. Hayırdır lan? Lan koşamadım dur.
<laughs> Geldim geldim geldim.
Ya. Yardır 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 yardır. Hayır hayır hayır. Ya şerefsiz.
<laughs>
Şerefsiz.
Kaçıncı?
Ya abi ya ciddi misin ya?
İkinci oldum.
Oğlum ne şerefsiz adamsın ya.
<laughs>
<laughs> Lan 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 arada kal. Bay bay. Bay bay. Aa değmedi. Lan. O şerefsiz kim onlar?
Ben birinciyim şu an.
Ne demek birincisi lan?
Ne demek birinciyim ha? Ne demek?
Sen misin o?
<laughs> Geliyorum.
<laughs>
<laughs> Tut. Allah belanı versin ya. Za geçtim geçtim.
Gel buraya lan gel. <laughs>
Hadi.
Ah!
Lan. Ya abi ya. <laughs> Şerefsiz lan.
<laughs>
İki defa da çek. Ağzına tükürdüm şimdi seni. Ca. Lan.
Daha bitiremedin mi? Evet.
Ciddi misin ya?
Ha, gene ikinci oldum ya. Birinci olacağım bak. Aha yeni bir şey gördüm.
Hiçbir şey yapamazsınız.
Göz var üstünde.
Hiçbir şey yapamazsınlar. Lan şerefsizler ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Lan kırmızı şeyin altından geçtim. Alamadım.
O değildi. Testereye attım, zıpladım, zıpladığım yere geldi.
Yes. Yes, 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 yes. Ne yapıyorum lan ben kendi? Lan nasıl üçüncüyüm ben?
<laughs> İkinci benim.
Ya o boşa gitti. Lan azıcık hızlı koş lan, azıcık hızlı koş lan. Çek şunları, çek çek çek.
<laughs>
Lan
Hadi be, elektrik geldi.
kim yaptı acaba?
O değildi sonuncu.
Lan.
Sonuncu nasıl oraya geldi?
Çek çek. Lan kimseyi çekemedim.
Beni çektin oğlum.
Çekti mi?
He?
Hı. Ya oğlum çok yalnız kaldım burada ya. Çok yalnız hissediyorum.
<laughs> Gene ikinciyim abi.
Şerefsiz. Ya nasıl bir şerefsizsin sen? Ya hadi ama ya.
<laughs>
Hazır mısın? Tum tum turudum tum turudum tum turudum. Tut.
O kalkan sen mi bastın?
Ya. Hayır, önce siz öleceksiniz.
<laughs>
Hayır.
Dördüncüyüm.
Gelin buraya. Lan oğlum ya, az önce ikinciydim.
<laughs>
Nasıl dörde çıktım bilmiyorum ki.
Bay bay.
Lan şerefsizi geliyor.
Şu an birinciyim hadi. Hadi.
Nereye birincisin? Hayırdır?
Ya.
Kalkanı basarım öyle. Ayık ol. Lan ne ara gittin sen oraya şerefsiz?
O ben değilim lan. Arkadayım ben.
Yok sen değilsin de. Adam yardırmış oğlum.
Allah lan dördüncüyüm. Püh.
Ya of, elektriğine tüküreyim. Lan şerefsiz bitirdi la. Neyse Furkan. Şu sen misin?
Evet <laughs> dördüncüyüm.
Bunun için. Ha, dördüncü olmuş. Za.
Aa.
Za.
O, on dokuz level miydi neydi?
Vallahi.
Surprise. <laughs>
Za.
E, sana mı çarpmadı bir? Bay bay ben gittim.
Nereye gidiyorsun hayırdır? Nereye gidiyorsun?
Hayırdır koçum.
Lan şerefsiz iki dakika zıplayacaktım lan.
<laughs> Oha! Kocaman testere attı.
Oh.
Sen miydin lan o?
Yok lan.
Hadi hadi hadi. Hop. Kayalım şuradan. Çok güzel.
Şu sen misin önümdeki salak?
Önümde kim varmış? Bak bakalım.
Sen. Şerefsiz gel buraya gel.
Şerefsiz.
He, he?
Oha. Al lan.
Tut. Geldi mi? Lan oğlum bir nefes alın lan.
Evet. <laughs> Evet birinciyim.
Hayır.
Birinciyim.
Hayır.
<laughs> Evet.
Lan şerefsiz hep birinci oluyorsun ha. Bir tane daha yapalım.
Bak bak. Endamıma bak. Görüyor musun?
Şerefsiz.
Direkt şerefsiz diyor ya.
<laughs> Başlat.
Niye kapattın lan?
Kapatmadım lan. Bildirime baktım sadece. <laughs> Hasta geri. İyi, bir daha istemiyorum.
Heh. İyi beş yüz vermiyor.
<laughs> Bitti.
<laughs> Kazığı yok. Senin yüzünden beş yüz altınım gidiyordu.
<laughs> Oha kaç kişiyiz lan?
Oo. Acaba zamana karşı mı bu?
Ayı arenası.
<laughs> Ayılar mı çıkıyor, ne yapıyor?
Abi elimizde bir şey yok bak bu sefer. Dun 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 dun.
Aa, üstte de var adam. Oha.
Oha. Harbi oha. Lan sizin yüzünüzden zıplayamıyorum.
Şu pembeli yapmış.
Za hepsini aşağı attım. Bas.
Ana.
Bas bas. Bak hepinize caz.
Y- yemek varmış. Ben <laughs> hadi be.
Lan.
Sonradan oldu.
Bas lan şuna bas lan. Ya. Neyse dur.
Allah Allah.
Ölün.
İki kişi basınca şey mi oluyor acaba?
Ya hayır ya hayır ya. Üçüncüyüm hadi.
Ben de üçüncüyüm.
Dördüncüyüm.
İ- İkinciyim.
Gel buraya.
Hadi be, dördüncü oldum. Ana.
Şunu atayım da geri dönsün. Ya hadi ama. Üçüncüyüm hadi. Üçüncülüğü oynuyoruz.
Beşinciyim. Abi.
Hadi be.
Şu önümdeki iyi oynuyor ha şerefsiz.
Hadi be. <laughs>
O sen misin yoksa? <laughs>
Şerefsiz diyor bir de.
E, elendim.
Allah seni geçtim. <laughs> Seni, seni geçtim üçüncü.
Elendim. O testere yukarıda beni ezdi biliyor musun?
<laughs> Ya Furkancığım.
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Faruk'a geldiği için de teşekkür ederim. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Eğer beğendiyseniz yorum atın, beğenin, abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.